Değerli meslektaşlarım ve basın mensuplarımız, öncelikle bugün burada haklı davamızda bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Gönül isterdi ki açıklamamızın konusu aile hekimliğinin geliştirilmesi ve toplum sağlığının iyileştirilmesine yönelik olsun. Ancak ne yazık ki tüm ülkede aile hekimliğine geçişin on üçüncü yılında biz halen şiddeti, özlük haklarımızın kısıtlanmasını, baskıcı politikaları ve maddi kayıplarımızı ve artarak devam eden sorunlarımızı konuşuyoruz. Yıllardır biz bunları halkımıza yansıtmadan, mesaimizi aksatmadan büyük bir özveriyle idarecilerle görüşerek çözmek için elimizden geleni yaptık. Ancak geldiğimiz noktada aile hekimliği sistemi tamamen tıkanmıştır. Çalışanların fedakarlıkları ve özverisi görmezden gelinmiştir. Özlük haklarımız ve maddi imkanlarımız bir bir elimizden alınmıştır. Haklarını aramak isteyenlere mobbing yapmak için yasal zemin hazırlanmak istenmiştir. Biz aile hekimleri olarak çalışma ortamında sözel ya da fiziksel şiddet görmek istemiyoruz. En doğal hakkımız olan yıllık izne ayrıldığımızda maaşlarımızın kesilmesini istemiyoruz. Bir kısmı daireden bozma, merdiven altı yerlerde hekimlik yapmak istemiyoruz. Akla mantığa sığmayan, insan haklarına aykırı, yaptım oldu denilen düzenlemeleri ve yönetmelikleri istemiyoruz. A S M'deki gider kalemlerimiz yüzde yüzün üzerinde artarken, cari gider ödeneğimizin sadece yüzde on yedi buçuk oranında artmasını istemiyoruz. Yanımızda çalışan personellerimizin işsiz kalmasını istemiyoruz. Halkımızın bir standardı olmayan göstermelik sağlık hizmeti almasını istemiyoruz. Kısacası insani şartlarda layıkıyla hekimlik yapmak ve vatanımıza, milletimize faydalı olmak, ülkemizde insanca yaşamak istiyoruz. ANKAHED olarak meslektaşlarımızın haklarına ve halkımızın sağlığına sahip çıkacağımızı ve bunun için elimizden gelen gayreti göstereceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Bu konuda hukuki olarak avukatımız Onur Bey'in de görüşleri vardır. Sözü ona bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, şimdi öncelikle e, yönetmelikte, yönetmelikte yapılan bu değişiklik e, dört ana başlık altında top, top, toplanabilse de esasen aile hekimlerinin aile sağlığı merkezlerindeki faaliyetlerini idari amirlerinin değiştirilmesi olarak e, ana başlıkta toplanabilir. Evet, yönetmelikte Anayasa Mahkemesi kararlarına uygun olarak bazı değişiklikler de yapılmıştır ama yapılması gereken bu değişikliklerin altına birer tane daha madde konarak aile sağlığı merkezleri idari vesayetin tam tam anlamıyla içerisine Düşmüştür. Halbuki aile sağlığı, mer- sağlığı merkezleri Sağlık Bakanlığı ile sözleşme yaparak vatandaşa aile sağlığı hizmeti veren ilk kademe sa- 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 sağlık merkezleri, sağlık kuruluşlarıdır. Bu sağlık kuruluşlarının öncelikle ilçe birimlerinde, kaymakamlıkların içerisinde bulunan e, ilçe sağlık sağlık müdürlüğüne bağlanması e, aile hekimlerinin hem disiplin hem de işte hem de idari yönden e, çalışamaz işte tabii, tabii hale getirmiştir. Öncelikle bu dört başlık altında inceleyeceğimiz tabii, tabii değişikliklerden en önemlisi e, ilçe sa- sağlık sağlık müdürlerinin en alt kademede bulunan siyasi temsilciler temsilciler tabii olmasıdır. Bu tem, bu temsilciler artık çok daha rahat bir şekilde aile hekimlerine siyasi mobbing yaparak iş ve işleyişlerine karışabilmektedir. Yeni, yeni yönetmelikte yapılan bir diğer bir değişiklik, sözleşmeyi feshetme yetkisini valiliğin, valinin artık il sağlık müdürlerine devredebilmesidir. Vali istisnai, istisnai bir, bir memur bak olsa da il sağlık müdürleri genelde e, siyasi iktidara yakın, valiye yakın kişiler bak olmaktadır. Bu kişilerin sözleşmeyi fesih yetkisini validen devralması bir imza devri değil, bir yetki, yetki devridir. Bu da hiç şüphesiz ki idare hukukuna tab-, tabi aykırıdır. Bir diğer konu, aile e, bu sözleşmenin, tabi, tabi aile hekimlerinin yaptığı, Sağlık Bakanlığı ile yaptığı sözleşmelerin kendine, kend, kendiliğinden sona ermesi başlıklı maddede Anayasa Ma-, tabi Mahkemesi'ne uygun olarak e, bir değişiklik var. Buradaki kendiliğinden sona erme, ölüm, istifa gibi tartışmasız konularda e, kendiliğinden sona erme hükümleri hükümlerin uygulanması gerekirken altı yüz elli yedi sayılı yasaya aykırılık e, şartlarında da kimin feshedeceği belli olmadan bu sözleşmeler feshedilmektedir. Bir diğer konu altı yüz elli yedi sayılı yasadaki disiplin hükümlerinin yine ilçe sağlık müdürleri tarafından aile hekimlerine tabi, tabi, tabi uygulanması söz konusudur. Fakat bu durumda ilçe sağlık tabi, tabi müdürleri bir e, sözleşmeye aykırılığı kendisi te, kendisi tabi, tabi tespit edip bu tespitlerle uyarma, kınama gibi hükümler verebilmektedir. Cezai hükümler tesis, te, tesis edebilmektedir. Sözleşmenin son son maddesi olarak, değişikliğin son maddesi bak olarak da şunu, şunu diyebiliriz ki aile hekimlerinin e, idareyle yaptığı sözleşmeler artık kadük, kadük kalmıştır. Bu sözleşmeyi feshetme yetkisi artık idari idari amirler olan ilçe sağlık müdürlerine tabi, tabi devredilmiş. Sağlık Bakanlığı ile yapılan sözleşmenin artık kaymakamlığa bağlı bir kişi tarafından idare e, feshedilmesi yolu açılmıştır. Bu bakımdan bu yönetmelik her haliyle usul, konu, amaç, yetki bakımından birçok hukuka aykırılık içermektedir. Bu haliyle yönetmelikte aile hekimleri tam bir vesayet altına tabi, tabi alınmıştır. Bu, bu, bu yönetmeliğin artık uygulanamaz hale geldiğini açıkça belirtmek isteriz. Saygılarımızla hocam.
Teşekkür ediyoruz avukat bey.